Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ya sabah oldu, neyse. Bugün uzun süreden sonra bir Minecraft videosu atıyorum. Ve bunda da idam makinesi yaptım. Atıyorum. Bir tanesi size yalan söylüyor. Hiçbir saldırıcı şeyim yok diyor. Ama halbuki içinde şeyler var. Nasıl anlaşılır? İlk olarak ben böyle bir makine yaptım. Göstereyim. Şu iki tane piston koyacaksınız. Siz redstone bloğu dışında da başka blok kullanabilirsiniz. Ben dekor olarak yaptım. Sonra taşlardan böyle bir sistem yapıyoruz. Siz videoyu durdurup tekrar yapabilirsiniz. Şimdi ben buraya iskelet koydum. Bana yalan söylüyor. Atıyorum. Yanımda hiçbir şey yok diyor. Şimdi buradan kapatıyoruz kapısını. Şimdi bu duvarın içinde boğularak ölecek görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hiçbir şey yok diyordu. Açtım. Bakın kemik çıktı. Demek ki varmış. Bazen ok falan çıkıyor. O zaman işinize çok yarar bu makine survival'da falan survival oynarsanız. Yani sabah olmasaydı iyiydi. Biraz daha rahat oluyordu. Ben burada kodu falan yazmasını bilmiyorum. Mobil cihaz olduğu için. Yani yazılmıyor biliyorum da. O yağmur yağıyor, iyi olmuş. Bu nasıl bir video girişi? Bir sabah oluyor. Bir şey oluyor. Ah bakın ok çıktı mesela. Hop, tekrar. Bak bu sefer şey ıslan, yani yanmıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir makine yaptım. Artık kanalda kendim attım. Arkadaşlarımla Ali Bora falan değil. Kendimle attığım videolar da gelecek. Özellikle Minecraft. Uzun süredir Minecraft çekmiyorum çünkü. İlk videom yirmi iki dakika olmuştu. Bu biraz kısa bir video olacak. Çünkü bildiğiniz gibi bu bir yapı videosu. Koy. Öldü. Şimdi böyle de idam edebiliyoruz. Hop açtık, ok çıktı. Şimdi burada en önemli nokta, bunu şu seviyeye kadar getirmeniz gerekiyor. Sondan bir önceki seviyeye kadar getirin. Bak bu seviyeye getirin. İlk olarak bu seviyede şimdi koyuyorsunuz. Bu tarafa doğru dönük olması gerekiyor. Bir, iki basıyorsunuz. Sonra öyle yapmam gerekiyor makineyi. Bir basınca olmuyor çünkü. Yani onda da oluyor olabilir ama ben onu hiç denemedim yani. Direkt bulur bulmaz zaman kaybetmeden bir on beş dakika sonra videoda başladım. İçinde iskelet var mı lan, koymuşum.
Az kalsın beni kandırıyordun. Bunun cezası ağır olacak dostum. Daha fazla kanalımın Minecraft'ta yapı videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.